Diyorum. Şimdi çınar yaprağı ki özellikle Anadolu'da yetişen çınarımız, örneğin Anatolius türü veya Orientalis türü, hem antidepresan özelliğe sahip ki bu son 1,5 yıl önce bulduğum bir sonuçtur. Antidepresan özelliği, bir başka özelliği de kireçlenme. Yani bugün kireçlenme problemi olanların işte pek bir çaresi yok bunlara ama ben hep söylüyorum, hiçbir şey sebepsiz yaratılmamıştır. Her şey bir sebep üzerine yaratılmıştır. Allah'ın zaten açık ayeti var. Hiçbir dert yoktur ki biz onun çaresini vermemiş olalım diyor. Dolayısıyla doğada birçok sırlar saklı. Ancak bizim otacı kültürümüz yıllar içerisinde işte böyle koca karı ilaçları dendi, çer çöp dendi. Ama doğada çöp diye bir şey yoktur. Yani işte dalından düşen bir çınar yaprağı da insan sağlığı için çok önemli. Şimdi çınar yaprağının da birçok türleri var. Şimdi ben yönetmeninizin yardımcısından rica etmiştim. Ya siz de bir çınar yaprağı getirin, ben de getireceğim bir tane dedim. Çünkü biliyordum yanlış gelecek o.
Öyle mi?
Tabii. Onun için değerli izleyicilerimize onu da göstereceğiz. Yanlış olanı ve doğru olanı.
Peki.
Yalnız hemen şunu ben belirteyim. Çınar yaprağının şu an toplanması yanlıştır. Olgunlaşması lazım. Nasıl elmanın, portakalın, armudun hamı olur. Dolayısıyla bu yapraklar daha ham, olgunlaşmamış. Yani onun içerisinde glikozit olan bir takım etkin maddeler var. Daha onlar olgunlaşmadı. Daha bol güneş ışığına ihtiyaçları var. Şöyle işte Ağustos ayının ortalarından sonra şu an toplayıp bunu kullandıkları takdirde ne olacaktır? Hem mide bulantısı yapar ki iki defa içilecektir günde, iki tane çınar yaprağı bir dakika kaynatılacak bir bardak suda. Hem mide bulantısı yapar hem de af buyurun istifra ettirir. Dolayısıyla olgunlaşmamıştır. Hatta ham bir meyveyi de yediğiniz zaman mide bulantısı yapar, hazmı zordur. Şimdi doğru yaprak hangisi? Ben önce yanlış olanı göstereyim burada. Bakın bu yanlış olan yapraktır. Doğru olan yaprak ise budur. Yani derin yırtıkları olacak. Bu ise perde ayaklı, yani ördek kaz ayağı gibi tabii.
Daha yuvarlak şekli var.
Dolayısıyla bu doğru olan yapraktır. Benim getirmiş olduğum, bunu kullanacaklar. Peki. Ama bu daha olgunlaşmadı. Şimdi Çınar yaprağını özellikle nasıl kullanacaklar? İki tane olgunlaşmış çınar yaprağını, artık sararmaya yüz tutmuş, böyle hafif de gevrek olur o dalında, onu toplayacaklar. İşte Ağustos ayının ortalarından itibaren, evet bu resimdeki çınar yaprağı da yanlıştır. Bizim masa üzerinde gösterdiğimiz doğru olandır. Çınar yaprağını iki tanesini kıracaklar. Bir bardak suda bir dakika kaynatacaklar. Ilıdıktan sonra süzüp suyu içilecek. Bir öğleden evvel, bir de akşam yatmadan önce veya işte öğleden sonra da içebilirler. Mühim olan bunun günde iki defa tüketilmesidir. Şimdi bakın burada çınar yaprağının bir başka özelliği de antidepresan özelliğinin olmasıdır. Ki bugün Türkiye'de işte yurt dışında da en çok antidepresan olarak önerilen bitki Hypericum perforatum bitkisidir. Nedir bu? Sarı kantaron bitkisidir. Yani sarı kantaron antidepresan özelliğe sahip midir? Evet.
Geçen hafta da birkaç bitkiyle ilgili yine antidepresan özelliğinden bahsetmiştiniz. Şimdi bu bitkilerin çoğunda ortak özellik midir antidepresan olma özelliği?
Evet. Hayır, kesinlikle. Bugün antidepresan özelliği olarak bilinen birkaç tane bitki var. Bunlardan bir tanesi ki bakın o da çok yeni bir bilgi olarak söylemiştim, ıhlamur. İkincisi çok eski antik çağdan beri bilinen sarı kantaron bitkisi. Üçüncüsü çınar yaprağıdır. Yani bir de bu pasiflora türü bir bitki var. İşte bunun şurubunu yaparlar filan. Bu da iyidir ama onun çok ölçülü kullanılması lazım ki Allah'tan eczanelerde satılıyor.
Evet.
Ha, burada çınar yaprağına ben kısaca tekrar dönmek istiyorum. Burada dikkat edilmesi gereken Orientalis türü veya Anatolius türünün kullanılmasıdır. Çünkü diğeri insan sağlığı için iyi bir şey değil.
Bu anlamda karşılaştırmalı olarak gösterdiğiniz iyi oldu.
Kullanılmaması, evet, karşılaştırmalı olarak. Evet, bu birinci yaprak yanlış olandır. Zaten onun iki tane yırtığı var üstte, dikkat ederseniz. Diğerinde ise 5 tane yırtığı var temelde. Bu doğru olandır. Evet, şimdi
Faydalarına geçelim hocam.
çınar yaprağı dediğim gibi hem antidepresan hem de kireçlenmeye bağlı problemlerinizi çözmede yardımcıdır. Ben değerli izleyicilerimize hemen belirtmekte fayda görüyorum. Bakın ben bir kimyacıyım. Benim burada verdiğim bilgiler birer ansiklopedik bilgidir. Genel kültür anlamındadır. Size kesinlikle teşhisi koyacak olan bir hekimdir. Hekim önerileri doğrultusunda hareket etmekte esastır. Bunu söyleyelim. Bir ay müddetle kullanacaklar.
Zaten 10. günden itibaren nasıl rahatladıklarını, daha uzun yürüyüşler yapabileceklerini, çünkü kireçlenmesi olan, özellikle ayak bölgesinde kireçlenmesi olanlar çok uzun yürüyemezler, dayanılmaz ağrı çekerler ama çınar yaprağının, doğru çınar yaprağının kürünü uyguladıklarında görecekler daha uzun yürüyüşler yapabilecek, sabahları kalkışlarında daha rahat kalkacaklardır. Bunu antidepresan için de aynı şekilde kullanılacak. Bunu söylemiş olalım değerli izleyicilerimize.
Benim de okuduğum bir bilgiye göre tadı o kadar lezzetliymiş ki ıhlamurdan ayırt etmek zormuş çay olarak içildiğinde. Doğru mu?
Doğrudur. Yalnız şunu söyleyeyim, bakın şu an kesinlikle uygun değil. Lüzumsuz boş yere nafile toplamasınlar.
Ağustos ayında
Ağustos ayında olgunlaşacak, çok hafifte sararmış gibi olmasında çok büyük fayda var. Toprağa düşüp de birkaç gün toprakta kalmışsa o bitki yaprağı, yani çınar yaprağı, onun da kesinlikle kullanılmaması lazım.
kullanılmaması lazım.
Çünkü toprağın üzerindeki bakteriler bitkiyi bozuyorlar. Onların kullanılmaması lazım. Mümkün taze düşmüşse dalından tabii ki kullanabilirler. Bunu söylemiş olalım.
Çınar yaprağından